Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda ülkemizde satılan, en çok tutulan, en çok piyasası olan en güzel traktörleri hem inceledim hem de fiyatlar hakkında en doğru, en net bilgileri sizinle paylaşacağım. Bu videoda ülkemizde en beğenilen traktörleri hazırladım arkadaşlar. Video izlerken gerçekten harika bir video oldu. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan hemen sonra traktör fiyatlarını incelemeye başlıyoruz. Harika traktörler var. Gelin hemen başlayalım. Piyasasını incelediğim ilk traktör Türk Fiat altı yüz kırk. Ülkemizde bu traktör kadar sevilen kaç tane traktör vardır emin değilim. Bu traktörleri kullanıcıları çok seviyor. Bunu nereden biliyorum? Çünkü galerilerde kaç tane aradım bu traktörden incelemesini, videosunu çekmek için, fakat bir türlü bulamadım. Çünkü çok hızlı satılıyor arkadaşlar bu traktörler. Gerçekten müthiş bir makineden bahsediyorum size. Türk Fiat altı yüz kırk. Bu traktör Manisa Kırkağaç'ta bulunan Eraydın Gülşen Motorlu Araçlar Traktör Galerisi'nde satılıyor ve ben de bu traktörü incelemeden duramadım. Bu traktörde bin dokuz yüz yetmiş yedi model görmüş olduğunuz bu traktörde sekiz ileri iki geri vites var. altmış dört beygirlik bir motor gücüne sahip. Bu serinin dört yüz elliden altı yüz kırka kadar olan traktörler arasında dört silindirli olan tek traktör. altmış dört beygirlik büyük bir motoru var görmüş olduğunuz traktörde. Gerçekten sevilen, tutulan yerli üretim, Ankara üretimi bir traktörden bahsediyorum sizlere. Arkadaşlar traktörün en önemli özelliklerinden traktörün lastikleri çok yeni. Ön lastik için yüzde doksan beş seviyesinde, arka lastik için ise tamamen yeni durumda diyebiliriz. Bu traktörün en büyük özelliği için lastik demek istemedim aslında. Çünkü traktörün en büyük özelliği Türk Fiat altı yüz kırk olması arkadaşlar. Başlı başına yeterli bir sebep. Dediğim gibi çok fazla sirkülasyon olan, satılan, piyasası olan, tutulan, bilinen, herkesin bildiği bir traktörden bahsediyorum size. Yerli üretim olması birçok sebebi var tabii ki. Traktörde atma ötme yok ve traktörü sizin de e, videoda görmüş olduğunuz gibi hidrolik direksiyon takılmış. Biliyorsunuz orijinalinde bu traktörlerde hidrolik direksiyon yok. Fakat görmüş olduğunuz bu traktöre hidrolik direksiyon takılmış. Bir tane de hidrolik çıkışı var görmüş olduğunuz bu traktörün. Peki piyasası ne kadar? Çok uzatmadan hemen hızlıca geçiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı üç yüz altmış beş bin T L. Eğer bir Türk Fiat altı yüz kırk almayı düşünüyorsanız ya da bir traktör almayı düşünüyorsanız seçenekleriniz arasında Türk Fiat altı yüz kırkı da değerlendirebilirsiniz. Fiyatı üç yüz altmış beş bin T L. Ülkemizde en çok sevilen, en çok tutulan traktörleri incelemeye devam ediyorum. Sıradaki traktör New Holland elli dört C traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör Antalya Alanya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılıyor ve ben de bu traktörün tüm detaylarını sizinle paylaşacağım. Bu traktör doksan dokuz model, fabrika lastiklerinde üzerinde bir traktörden bahsedeceğim size. Yani bu ne demek? Gerçekten de ilk sahibinden kullanılmış bir traktörden bahsediyorum sizlere arkadaşlar.
elli dört C adından da anlaşılacağı üzere elli dört beygirlik bir motor gücüne sahip, sekiz ileri iki geri vites var ve elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörler. Neden? Special olduğu için. E, traktörde üç silindirlik bir motor var ve traktör e, az kullanılmış bir traktörden bahsediyorum sizlere. E, çünkü çok şaşıracaksınız eminim ki e, çalışma saati sadece ve sadece bin beş yüz çalışma saatinde. Traktörün lastikleri iyi durumda. Ön lastik için yüzde doksan seviyesinde, arka lastik için ise yüzde elli beş seviyelerinde diyebiliriz. Gelelim bu traktörün diğer özelliklerine. Traktör gerçekten sıfır ayarında bir traktörden bahsediyorum size. doksan dokuz model olmasına rağmen fabrika lastikleri üzerinde, lift otomatik traktör, tamamen full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Ee, emsalsiz temizlikte, yani neden diyorum? Çünkü az kullanılmış bir traktör. Yani böyle traktörleri piyasada bulmak zor. Aynı altı yüz kırk gibi. Ee, iki bin yılından itibaren tek el kullanılmış, eşi benzeri olmayan bir traktör. Kuyruk mili muhafazası dahi üzerinde bu traktörün. Kaportası, gövdesi orijinal. Yani ne derler, altının değerini sarraf bilir derler ya. Yani bir nevi o hesap. Yani neden? Çünkü az kullanılmış. Bir de bu traktörlerin meraklısı çok. Özellikle bu traktörleri seçtim bu videom için. En çok tutulan, sevilen, piyasası olan traktörlerden bahsetmek için arkadaşlar. Gerçekten iyi durumda bir elli dört C New Holland. Bir de şu ufak bilgi de vermek istiyorum. doksan sekiz yılında Türk fiyatlar New Holland olarak değişti. Belki bilmeyenler için vardır. Bu da New Holland markasıyla üretilen ilk traktörlerden. Çünkü doksan dokuz model. Bu ufak bilgiyi de size hatırlatmak istedim. Aramızda eğer bunu bilmeyenler varsa neden Türk fiyat değil diye, bu yönden New Holland elli dört C Special. Peki fiyatı ne kadar arkadaşlar? bin beş yüz çalışma saatinde olduğunu tekrar hatırlatarak görmüş olduğunuz traktör beş yüz on bin T L arkadaşlar. New Holland elli dört C doksan dokuz model beş yüz on bin T L. En çok satılan, en çok tutulan traktör dedik de Ford üç bin altı yüz incelemeden olur mu? Tabii ki olmaz dedim ve gerçekten bu videoya Ford üç bin altı yüz traktör ekledim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bu traktör Samsun Çarşamba'da bulunan Mustafa Bayram Motorlu Araçlar Traktör Galerisi'nde satılıyor. Gerçekten harika bulduğum traktörleri inceliyorum. Bu traktörde bin dokuz yüz yetmiş yedi model Ford üç bin altı yüz kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Bir e, Massey Ferguson iki yüz kırk, bir Türk Fiat dört yüz seksen, bir Türk Fiat dört yüz elli traktörlere eşdeğer bir traktörden bahsediyorum sizlere. Ford üç bin altı yüz ile. Bu traktörleri seven gerçekten çok hayranı var bu traktörlerin de. Özellikle o yüzden bu videoya bu traktörü de ekledim. Arkadaşlar traktörün ön lastikleri yüzde altmış seviyelerinde. Görmüş olduğunuz bu traktörün ön lastik ise Düzeltiyorum. Ön lastik yüzde altmış seviyelerinde, arka lastik ise bir tık daha yeni durumda, iyi durumda yüzde yetmiş seviyesinde. Görmüş olduğunuz traktörün kaportası, gövdesi full orijinal boyası üzerinde arkadaşlar. Zaten siz de detaylı bir şekilde görüyorsunuzdur. Traktörün motorunda, yürüyen aksamında herhangi bir sorun yok. Hidrolik direksiyon, ayarlı çekeri ön tamponu üzerinde mevcut ve bunların hepsi yeni takılmış ve traktörün hiçbir masrafı yok. Traktörün yağ su bakımları yeni yapılmış. Elektrik saati, elektrik tesisatı, saati, lambaları, sinyalleri, fren lambaları çalışır durumdadır. Ayrıca traktörün aküsü ve muayenesi de yeni durumda. Bahsetmiş olduğum traktör gerçekten de meraklısı için bulunmaz bir traktör diyebilirim. Yani daha doğrusu bulunmaz demek yanlış olur. Az bulunur diyeyim daha doğrusu. Gerçekten güzel bir traktörden bahsediyorum size. Peki o kadar anlattım bu traktörü. Piyasası ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz yetmiş yedi model Ford üç bin altı yüz traktör satış fiyatı iki yüz doksan beş bin T L. Eğer bir traktör almayı düşünüyorsanız ya da bir Ford meraklısı iseniz, üç bin altı yüz meraklısı iseniz gözden çıkarmanız gereken bedel şu, bu traktör için iki yüz doksan beş bin T L arkadaşlar. Ülkemizin en popüler, en çok sevilen, ülkemizde en çok kullanılan, çok sevilen, çok beğenilen traktörlerini incelemeye devam ediyorum. Sıradaki traktör Massey Ferguson iki yüz seksen beş S özel üretimi, yani bir dönemin efsane traktör fabrikası olan yerli üretimden çıkmış yerli üretim bir Massey Ferguson iki yüz seksen beş S traktör. Bu traktör Adana Ceyhan'da bulunan Güleç Galeri'de satılıyor. Ben de böyle bir traktörü görmüşken mutlaka incelemek istedim ve bu videoyu dahil etmek istedim. Çünkü ülkemize bu traktör çok beğeniliyor ve bir dönemin efsanelerinden. doksanlı yılların sonunda, iki bin yılların başında bu traktörlerin büyük patozları çektiğini, çalıştırdığını çok iyi hatırlıyorum. Bu traktör yani şey deyip geçmeyin ha, Massey iki yüz seksen beş demeyin. Güçlü, iyi bir traktörden bahsediyorum size. Döneminin iyi traktörlerinden. yetmiş beş beygirlik bir motor gücüne sahip dört silindirli bir Perkins motor var. Bu traktörlerde doksan altı model olduğunu söyledim. Traktörün ön lastikleri ve arka lastikleri yüzde yüz seviyesinde. Tamamen sıfır lastik var görmüş olduğunuz traktörün üzerinde. Satıcısının belirttiğine göre en önemli özelliklerinden yıpranmamış bir traktör olduğu söyleniyor arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz traktör yıpratılmamış, yıpratılmamış bir traktör. Ee, hidrolik direksiyon var görmüş olduğunuz bu traktörde ki hidrolik direksiyonun konforunu eminim ki hepimiz, herkes biliyordur. doksan altı model bir Massey Ferguson iki yüz seksen beş S.
Lastikleri tamamen yeni. yetmiş beş beygirlik bir traktör. Fiyatı, bedeli ne kadar? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar traktörün satış fiyatı dört yüz kırk beş bin T L. Eğer bir Massey Ferguson iki yüz seksen beş almayı düşünüyorsanız ya da bir traktör almayı düşünüyorsanız gözden çıkan, e, seçenekleriniz arasına Massey Ferguson iki yüz seksen beşi ekleyebilirsiniz ve traktörün satış bedeli de dört yüz kırk beş bin T L. Traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, bilgi, birikim ve tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü bu sadece kendi aramızda bir konuşmadan ziyade eğer traktör almayı düşünen izleyicilerimiz varsa aramızda onlar için de bir bilgi kaynağı olacaktır. Karar verme aşamasında çok yardımcı olacaktır. Ayrıca, e, New Holland elli dört C ve Türk Fiat altı yüz kırk hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bunlar heyecan verici traktörler. Keza Ford üç bin altı yüz hayranı seveni çok bu traktörün. Yine Massey Ferguson iki yüz seksen beş S gerçekten piyasası olan traktörler bunlar ve ülkemizde bilinen traktörler. Yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka o nedenle yorum kısmına bekliyorum. Bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Çünkü analizlere baktığımda, e, izleyicilerimiz çoğu video izleyip gitmiş, abone olmamış. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olursanız kanalımız büyür. Abone olursanız en son videolarımızdan en önce siz haberdar olursunuz. Önünüze yeni videolarımız düşer ve kanalımız da hak ettiği gibi büyümeye devam eder. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.